Tamam, müziği bıraktın. Bunu hiç anlamadık ya. Hadi anladık diyelim. Güzelim piyanodan ne istedin?
O burada dururken müziği bırakamazdım.
Ha tabii. Gözünün önünde olunca çalmak isteyeceksin. Ne demişler? Sigarayı bırakmak isteyen paketleri toptan yok eder.
Aynen öyle.
Peki ya canın isterse? Ha? Şöyle yemeğin üzerine bir re majör, kahveyle birlikte bir konçerto.
Sanmıyorum.
Peki ya Hasret? O da sana müziği hatırlatıyordur.
O burada olmadığına göre sorun yok.
Ne yapacaksın bunları?
Okula götüreceğim. Burada yeterince kaldılar.
Piyanoyu ne yaptın?
Hagop Usta'ya verdim.
Hagop Usta mı? Ciddi misin?
Hı hı. En azından ihtiyacı olan birine satar.
Vay be. Ben yazlığa falan gönderdin zannettim.
Ne oldu ki?
Yani gerçekten emin misin o piyanoyu bir daha görmek istemediğine?
Tabii ki eminim.
Kadir! Bu nasıl iş ya? Ne yapacaksın şimdi?
Yapacağız bir şeyler.
Bak istersen ben birkaç yere daha sordurtayım ha, belki başka bir iş buluruz.
Ya boş ver oğlum ya. Nereye gitsek bela bulur bizi. Şeref, akşam kafeye geç kalma ha.
Ha şu kız işi ha? Tamam.
Koskoca piyano konaktan gidiyor ve senin ruhun duymuyor Nakiye.
Vallahi görmedim Nesrin Hanım.
Tabii nereden göreceksin? Sürekli televizyonun başında.
Ya ben bir ara alışverişe çıkmıştım dışarı.
Hı hı.
Galiba o zaman şey oldu.
Tamam Nesrin, olan olmuş.
Hı? Tamam. Ay benim ocakta yemeğim vardı ya. Teşekkür ederim.
Heh, işte Agop Usta.
Ne oldu senin buzdolabının taksitleri kız?
Kız ne olacak, herifin eve para getirdiği mi var?
Aman be, yatıyor akşama kadar senin
Sen şimdi bunca
Yatıyor tabii.
gibi.
şeyi benim için mi yaptın?
Gidiyor, içiyor, içiyor, geliyor.
Herhalde senin için yaptım. Başka kim için yapacağım papatya?
Papatyan mı?
He.
Lan ben köşkte gördüm. Bu Murat hocalar papatyanın çayından yapıp içiyorlardı. Acaba diyorum kahvede papatya çayı mı satsam ben ha? Olur mu?
Hadi hayırlısı.
Hayırlısı tabii, bakacağız. Anam. Tut kobra.
Hadi bakalım.
Merhabayım. Şşt. Ne be?
Gülnaz merhaba.
Hoş geldiniz.
Biliyorum aslında buraya gelmemem gerekiyordu ama ben artık İstanbul'da yaşıyorum Gülnaz. Hasret yokmuş gibi başka bir yerde, başka bir şekilde yaşayamıyorum. Sen anlarsın beni. Annesi sayılırsın. Ayrı kalınca senin de için sızlamıyor mu Gülnaz? Bana yardım edecek tek kişi sensin Gülnaz. Hasret nasıl, ne yapıyor hep merak ediyorum. Maddi yardımda da bulunmak istiyorum. Bana yardım edeceksin öyle değil mi?
Uf. Ne bileyim be.
Gülnaz lütfen. Sana telefonumu vereyim. Çok teşekkür ederim.
Ben bir şey yapayım. Öyle düşüneyim ararım.
Teşekkürler.